Merhaba örgü severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, hiç esnemeyen bir lastik çeşidi anlatacağım. E, bu e, lastiğimiz hiçbir şekilde esnemiyor ve sönmüyor da. O yüzden bu modeli sizlere anlatmak istedim. Bakalım nasıl yapmışız. Evet, ilk önce ilmek atarak başlayacağız. Burada e, ilmeklerimizi e, yapacağımız ürünün yarısı kadar ilmek atarak başlayacağız. Eğer elli ilmek atacaksak yirmi beş ilmek atacağız gibi yarı yarıya atılacak ilmek sayımız. Şimdi ben on ilmek kadar atıyorum. Şişim dört milim ve biraz orta kalınlıkta bir ip kullandım yaparken de. Evet, şimdi başlayacağız. Bunu bir kere uyguluyoruz. İlk başta sıra başında uygulayacağız. O yüzden dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben bunu e, sizlere gösterirken böyle e, elde örerek göstereceğim bu sefer. Bir tane ters ilmek ördük. Şimdi iki şişin arasındaki boşluktan arka taraftan ip çekiyorum. Bir ilmek alıyorum. Şişimde iki ilmeğim oldu şimdi. İpimi ön tarafa aldım. Bir ilmek ters ördüm. Şimdi tekrar boşluktan giriyorum ve arkadan ipi çekip bir ilmek alıyorum ön tarafa doğru. İpi tekrar ön tarafa aldım. Bir ilmek ters ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Arka taraftan ipi çekip bir ilmek alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Tekrar yapalım. Böylelikle ilmek sayımız iki misline çıkacak. on ilmek atmıştık. yirmi ilmeğimiz olacak. Çünkü her seferinde arka ilmeklerden birer tane alarak ilmek sayımızı iki misline çıkartmış oluyoruz. Arttırmış oluyoruz yani bu şekilde. Böyle ilmek aldığımız için de hiçbir şekilde esneme yapmıyor. Oldukça böyle sıkı bir lastiğe kavuşmuş oluyoruz. Eğer öreceğiniz projede bu tarz bir çalışma istiyorsanız, hiçbir şekilde lastiğin esnemesini istemiyorsanız bu lastik başlangıcı size göre. Evet, sıra sonuna doğru yaklaşmak üzereyim.
Bir tane daha yapacağız ve kenar ilmeğimizi öreceğiz. Evet, bakın ilmeklerimiz ipin üstüne çıktı bile. Şimdi artık e, örgümüzü lastik, lastik olarak örmeye devam edebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Arka tarafta e, örmüş olduğum o ön tarafta duran ilmeklerimizi burada ters olarak öreceğiz. Onlar artık ön yüzde düz olarak çıkacak karşımıza. Arka tarafta ters ördüklerimizi düz örüyoruz. Doladığımız ilmekleri ters, yanındakileri düz örüyoruz. Burayı da bu şekilde tamamlayacağım. Ve lastiğimizi kurmuş olacağız artık. Evet, lastiğimizi kurduk. Bakın e, hiçbir şekilde esnemiyor. Gayet güzel sıkı bir lastiğe ulaşmış olduk böylece. Modelimi biraz daha ilerlettim. Arka planda örerek. Bakın sizlere tekrar gösteriyorum. Hiçbir şekilde esnemiyor. Gayet sıkı bir lastik oldu. Umarım sizler de severek ve keyifle örersiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.